Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tren istasyonunda kavga ediyoruz. Hadi başlayalım o zaman. Evet, şimdi başlıyoruz. Şimdi birisini itmem lazım. Hay. Allah. İlk başta oyuna girdiğimde zaten. Ya. Break. Ya ben nereye geldim? Yanlışlıkla sevmediğim yere geldim. Aa. Aa. Bir dakika, birisini itmem lazım. Hızlı ol. İt. Ya. Kalk. Ayağa kalk ayağa. Ya tren gelecek. Ayağa kalksana. Ya ayağa kalk. Ayağa kalk. En azından. Şöyle şunu itelim. Tamam. Kalk ayağa. Zıplayınca kalkıyor. Ben neden hep buraya geliyorum? Sevmediğim yerlerdenmiş diyecektim de. Evet. Buradan geçelim şimdi. Bunu itelim şu kızı. Ben yine öleceğim. Ya biri kurtarsın. İt. Ah, yine öldüm. Tuk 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 tuk. Hemen şöyle kızcığım. Allah. Yandım ben, yandım ben, yandım ben. Hemen. Bura ne ya? Hep aynı, hep değişik oluyor, hep değişiyor. Ay. Ay. Allah Allah.
Hah. Sanırım geldim olduğum yere çok. Ya herkes artık trenden çıkabilir mi? Ne olur yani. Sen kal yavrum. Git. Bana git dedim. Hı. Ay yanlışlıkla neden buraya geliyorum ben hep? Va? Ya ben buradayım. Ya nasıl öldüm? Nasıl öldüm? Ne alaka? Ya. Allah. Sen de çık ya. Zaten. Ha, yine ölüyorum. O zaman bir daha. Evet. Hemen birilerini itmeye başla. Başla. Arkadaşlar bu arada videomuzu izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bir şey yapmayı, bildirimlerimizi açmayı. Bana ne oldu? Neden böyle şey oldu? Hemen şöyle şuradan hemen cücük geçmem lazım. Tamam. Evet, şimdi yine neden yaklaşıyorum ben ya? Allah Allah. Hemen şöyle. Ben bir daha çıkıyorum bu arada. Ben bir daha çıkıyorum. Ay. Öleceğim. Öleceğim, gitmeyin. Ne olur gitmeyin ya. Gitmeyin. Hadi ya ne olur. Gitmenizi istemiyorum. Evet bunu itelim. Onu it. Evet bu kızı da itelim. <laughs> Sonra kurtaracağım. Evet. Çok mükemmel bir tren atışta. Of çık ya. Merdivene takılıyor. Ya hayır hayır hayır, ne olur yapma. Ne olur yapma. Heh, tamam. Sen trene geç. Sen geç trene. Ya trenin yanlış şeyinde dur. Dur sen burada. Evet. Sen dur sen. Sen o siyah kafalı kadın şey yap. Evet. Git.
Aa, gitsene. Yavrum git. Heh. Git sen de. Sen de gir. Ya beni itmeyin. Zıpla ya sen de. Oyuna kadar şey. Bu oyunda neden zıplayamıyoruz acaba? Neyse. Ne? Aş. Herkes gerçekten neden böyle anlamıyorum. Öyle sıkış. Sıkış orada sıkış. Ya ölmeyecektim ben. Evet. Şuraya yine şey... Ay ne oluyor be? Şuraya yine şey yapsam acaba ölür müyüm diye düşünüyorum ama... Tamam öyle bir şey olmaz. Hayır ne olur atma. Allah Allah. Of. Of ben şimdi ne? Yani ne alaka şimdi yukarı çıkmak ne alaka? Nasıl aklına geldi yani? Nasıl aklına geldi? Öyle kalın ya. Yani bıktım şimdi sizden. Git sen. Ay. Git git git. Ay ya.
見事じゃ。
Evet. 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 Ay. Bunlar ya ne alaka? Ya uzaktı nasıl yetiyor bu? Aa, keşke trendeyken içseydim bari. Ya
見事じゃ。赤狼。
bu zıplama neden şey oluyor, zıplamıyor? Oyun neden bozuk acaba? Söyleyebilir miyim? Ya ama sayılmıyor. Sayılmıyorum. Saymıyorum bunu. Sadece bacak şeyim değil. Ne olacak ondan ya? Bacak. Allah.
Öyle. Ben neden trene geçtim, trene geçtim. Bak. Ya of ya. Tamam. Evet, o zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Like, like, like. Bye bye.